Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bu dağınık odamı toplayacağız. Hadi gelin başlayalım. Öncelikle kitaplığımdan başlıyorum. Kitaplığımı topluyorum. Kitaplığım benim çok hızlı dağılıyor. Ondan dolayı hızlı bir şekilde topluyorum. Ondan sonra masamı geliyorum. Masam da benim çok hızlı dağılıyor. Masamı da güzelce ne siliyorum. Pırıl pırıl oluyor. Neden konuşamıyorum? Ondan sonra kalemliğimi ve boyalarımı yerleştiriyorum, oluyor. Ondan sonra arkadaşlar benim bir tane rafım var biliyorsunuz. Onu geliyorum. Onu hızlı bir şekilde siliyorum. Ona dalinlerimi, işte lip glosslarımı vesaireleri koyuyorum. Bence gayet güzel oluyor. Bu arada Dalinlerin yeni serisi çıkmış, gördünüz mü? Onlardan da almayı düşünüyorum. Siz nasılsınız bu arada, yorumlarda yazın. Böyle yerleştiriyorum. Bu Pambit Gloss'u beraber açmıştık, hatırladınız mı? Bu şekilde hemen yerleştiriyoruz. Pıt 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 pıt. Ay çok yavaş yerleştirmişim. Biraz boş yapacağım. Neyse, bu arada kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 1000 abone olmak istiyorum en kısa sürede. Şu Eda Taşpınar'ları da yerleştiriyorum. Evet, yerleştirdik. Şimdi ise ikinci rafa geliyorum. İkinci rafa ise geldiğimizde denemelerimi vesairelere kaldırıyorum. Denemelerimden kaldırdıktan sonra karnemi vesaire kaldırıyorum. Ondan sonra bir tane benim şu az önce şurada gördüğünüz yeşil bir şey var değil mi arkadaşlar, kutu. O kutunun pembesini arıyorum ve pembesini bulduğumu görüyorsunuz. O ikisi bu arada takım. Onları böyle yerleştiriyorum takım olsun diye. Gayet de güzel oluyor bence. Ben açıkçası çok beğendim. Ay konuşamıyorum. Bu arada birazcık sesim kısık çünkü biraz hastayım. Boğazım acıyor. Kusura bakmayın. <laughs> Şimdi bunları yerleştiriyorum. Bunu bunun üstüne koyuyorum falan filan. Cart curt. Ondan sonra üçüncü rafı da hızlı bir şekilde düzüyorum.
Arkadaşlar şimdi az önce bir hata yaptığımı fark ettim. Bu benim büyük olan bir sehpam ve bu da küçük olan sehpam. Ben küçük olana <laughs> bunları koymuşum. Normalde bunu koymam gerekiyor. Şimdi Onya bir daha bunu uğraşacağız. Hadi bakalım. Let's go.
Gibi arkadaşlar az önceki olaydan sonra hızlı bir şekilde buraları topluyorum. Neyse ki bir şey çok düşmüyor. Ondan sonra yatağımı topluyorum. Yatağım da bayağı dağınıktı. Hızlı bir şekilde oraları topladım. Ondan sonra yıllardan kalma led ışığımı buluyorum ve bu led ışığı takmak istiyorum. Hızlı bir şekilde onu açıyorum düğümünü. Sonra fişe takmaya gidiyorum burada. Burada beni göremiyorsunuz. Taktıktan sonra ışıkları şimdi atacağım buraya, böyle bomba gibi düşecek buraya. <laughs> Hızlı bir şekilde attıktan sonra oraya şimdi düzeceğiz. Işıklar şuraya geldi gördüyseniz. Bakın yanıyor. Hızlı bir şekilde onu şey yapıyorum. İşte anladınız siz beni, şey yapıyorum. Düzenliyorum. Konuşamadım. Yani bence bayağı güzel oldu. Böyle güzel bir ambiyans kattı odama. Çok beğendim. Şimdi odamın son halini gösteriyorum size. Böyle her yer tertemiz oldu. Pırıl pırıl bir oda oldu gerçekten. Buraları da göstereyim size. Maşallah. Allah'ım neler yapmışım ben de. Bayağı güzel oldu dolabım burada. Dolabımı çok göstermedim. O zaman görüşmek üzere arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.